Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber yine Euro Truck Simulator 2 oynayacağız. Daha önceki oyunumuzda çok fazla mala zarar verdiğimiz için hiçbir ücret kazanamadık. Hatta tırımız yolda kaldı diyebilirim. Çekici çağıracak bile ücret biriktiremedik. Para biriktirmemiz gerekiyor. Çünkü aracımızı geliştirmemiz için oyunda para lazım. İşe alalım. Çökelek peynir taşıyacakmışız Berlin'e. 3533 euro. Güzel para. Ya resmen egzoz takmışlar yani, Varex mi var, ne yapmışsınız, bu nasıl bir gırtlak dolusu bir sestir ya. Arkadaşlar kurallara uyarak bu sefer görev yapacağız. Yoldan çıkmamaya çalışacağız. Işıklarda durmaya çalışacağız. Hatta kırmızıda duralım. Ben dayanabilir miyim? Bak işte birden yeşil yandı. Dayanabilir miyim bilmiyorum ama yoldan çıkmadan, tırı devirmeden, kurallara uyarak, özellikle zaten kırmızıda geçmeden sürebilir miyim bilmiyorum. Beraber göreceğiz. Teslimatı zamanında ve hiçbir ceza almadan teslim edersek benim için bir rekor olacak. Ara ara girip oynadığım oyunlardan bir tanesi. Tırımız bu arada tam otomatik şekilde ayarlanmış, klavyede çok rahat vites geçişlerini yapabileceğiniz tarzda. Siz de dilerseniz yarı manuel ya da direksiyon setiniz varsa oradan her şeyi ayarlayabilirsiniz. Yani marka, model ve araç çizimleri, görseller gerçekten desteklediği grafik değerleriyle beraber çok başarılı. Netlik, gerçekçilik gerçekten iyi. Özellikle yağmur yağdığı zaman hava şartlarına göre ve manzaralarına göre en azından bir hobi edinerek zamanınızı bu şekilde geçirebilirsiniz. Yaptığınız görevlerle biriktirdiğiniz paraların birikimi sayesinde garaj açabilirsiniz, çekici alabilirsiniz. Arabanızın parçalarının rengini değiştirerek çok daha hızlı, güçlü makineler elde edebilirsiniz. Daha uzun yollarda kullanabilirsiniz. Bu arada sarıda geçti. Hayret, ceza yemedik. Oyunun bazı bug'ları var. Özellikle buradan sola dönerken ya da başka bir trafik ışıklarında yeşil yanıp sola döndüğünüzde karşıdaki arabalara da bazen yeşil yanıyor. Şu an olduğu gibi. Sola dönüş serbest, karşılıklı yeşil yanıyor.
Ya ben mi yanlış biliyorum bilmiyorum ama böyle bir saçma bir şey olamaz. Zaten sağ alttaki haritada navigasyondan nereye gideceğinizi gösteriyor. Sola dönüş yasak olmuş olsaydı zaten navigasyon bizi oradan döndürmezdi. Dışarıdan kullandığınız zaman arabanın gerisinde olduğu için kamera daha farklı bir ses geliyor. En tepeden kullandığımızda yine motor sesi çok uzaklardan geliyor. Çok gerçekçi yapıldığını söyleyebilirim. Kullandığımız kendi araçlarımızda da tabii ki içten gelen motor sesi ve egzoz sesi dışarıdan gelen egzoz sesiyle farklı. Gerçek hayatta yapamadığımızı girip burada yapıyoruz. GTA 5 serilerini sevmemizin en büyük sebebi bu zaten. Abi belki ben adamın üstünden geçmek istiyorum. Gıcık alıyorum. Ki alıyorum da. Tünellerden geçerken egzoz patlayabilirdi. Arabanın motor sesi geri yankılanıp gelebilirdi. Keyif verici detaylar olurdu. Bu kadar başarılı olmamış. Bazı yamalarla beraber aracınızın sesini ve dış görüntüsünü değiştirebilirsiniz. Ama biz MacBook Pro üzerinden oynadığımız için Mac'lerde herhangi bir yama, herhangi bir paketiyle yapamıyorsunuz. Bir yandan da güzel bir şey. Oyunu hakkıyla oynayıp sürekli kazandığınız paralarla beraber kişiselleştirip yükseltebilirsiniz. 5 dakika oldu mu ya? 5 dakika kurallara uyarak sürdüm sanırım. Değil mi? Çılgınlık yapma zamanı geldi mi? Havaya uçuralım mı? Çekil babacığım, çekil, çekil. Ha. Adam yoldan çıktı. Yine bir para cezası aldık. Para cezaları büyürse büyük ihtimalle önüme gelen her arabanın önüne kırarım. Yükü deviririm, motoru parçalarım. Hatta şu şehirler arası otobüsün belası olabiliriz. Az önce yoldan çıkmasına sebep olduğumuz tır arkada usul usul geliyor ama geçmeye cesaret edemiyor gibi. <laughs> Aynadan görüyorsanız. Ama ben yine şeridimde gitmeye çalışayım. Ufaktan da bir turbo sesi geliyor gibi ama belki tüneldeyiz diye bir turbo sesi geliyor. Tam emin değilim. Ben şu an rakibimi kesiyorum aynada. Canım sıkılıp birden kırabilirim önüne. Sak mı? Oo. Tankermiş bu. Oo, bak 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 bak, selektörde hemen yer. Lan var ya. Avrupa'nın şoförü bile eğitimli kardeşim ya.
Yine biz rahatsız edelim çünkü biz Avrupalı değiliz. Değil mi? Adam sol şeritteyken selektörü yedikten sonra sağa geçti. Bu tabii ki Avrupalı şoförlerin eğitim seviyesini gösteriyor. Ama maalesef ki biz Avrupalı değiliz. Hemen hemen her serimde trafik magandası olduğum doğrudur. Ya hadi kardeşim hadi. Kaç beygir acaba bu? Bak. Zindan yapalım mı? Stoplarına bak. Benim korkumdan adam sol şeride geçmiyor ya. Ben bu arada buradan niye dönmedim? Kırmızı ışık da yok. Yani gelip beni kavşaktan dön... Oo. Yani göstere göstere adam geldi bize vurdu. Yine para cezasını bize kilitlediler. Ben bu kadar yolu geri dönmem şimdi bak. İşte işler rayından çıkabilir. Ve sıkılıyorum işte bak yani. Dönülecek onca yol varken yolda tek başına gidince aa, reisler önde. Hemen ya belki başıma bir şey geldi. Belki gaspa uğruyorum. Yani bu nasıl otoban polisi kardeşim? Ama o polisi yakalayacağım. Elbet bir yerde denk geleceğiz. Adam yol verdi. Ve bizim reis burada. Ben sana ne diyorum lan? Aa, Skoda Octavia'ymış. Bak adamları görüyor musun? Skoda Octavia'yı trafik polisinin altına vermişler. Gel gel. Gel seninle biraz oynayalım gel. Gel. İki tır arasında kalmaca oynamak ister misin? Bak. Abi Skoda Octavia'nın gece en tatlı görüntüsü. Evet. Yak sirenleri. Ya para cezasıyla göndermeyin beni. Önümü kesin. İndirin beni. Sıkılıyorum, sıkılıyorum. Gelin bir şeyler yapalım ya. Alın beni ya. Anlaşılan o ki bu yükü de teslim edemeyeceğim. Bak. Bu adam bizim nasıl bir sıkıntılı şoför olduğumuzu anladı. Sabahtan beri beni gördü mü kaçıyor. Abi gel beni topluma kazandır gel. Ya neden hemen gidiyorsun? Kaçtın gittin. Buna da yetişiriz. İntikam güzel. Zaman alsa da severiz intikam almayı. Buluruz o Kaşkay şoförünü de buluruz.
Yani yükü geciktirdin deyip bangır bangır müzik de girmedi. Geziyoruz kendimize yani. Güzel manzaralı birkaç yerden gidelim. Nerede? Biz bu kadar. Madem yanlış yoldan gidiyoruz, daha da yanlış yola neden sapmayalım? Yükü burada devirebiliriz. Hadi başarabilirsin. Oh shit. Gördüğünüz gibi yine efendi efendi yeşilden dönüyorum. Siktir be. Lan ben nasıl bir yanlış yola saptıysam çok güzel bir kestirme oldu. Navigasyon kısaldı. Ya da geldiğim yere mi geri döndüm onu da anlamadım. Çekilin kardeşim. Çekil. Selektör atıyorum. Yol aç. Yol aç. Şahbatur geliyor. Gördün mü logoyu? Şahbatur logosu yapmış adam. Acı. Acı acı. Yol bitiyor buradan. Keskin bir dönüş var. Kırmızı ve yeşil. Buradan kesin saplayacaklar bizi. Hayret. Çok yanlış yerlere geldim. Çok. Biz bu yükü bir tane garaja bırakalım. Ahlaklı şoförün bir tanesi götürsün teslim etsin. Biz bu yüklerin hiçbirini teslim edemeyeceğiz gibi gözüküyor. Bence biz bu yükü bir yerde bırakalım, kaçalım. Çok mantıklı. Giriş mi yasak, motorun gücü mü yetmiyor? Geriden hızlanarak devam edelim. Bak, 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 bak. Şimdi sen nane yemedin mi? Şimdi ben senin belan olmayacak mıyım? Öyle mi? Gel. Sen trafikte psikopat görmemişsin. Bırak sen o dorseyi. El frenlerine çık. Sen oradan gidebileceğini mi zannettin? Sen şimdi aklını yemedin mi lan? Sana anarya alacağım. Bak bak bak. Sanatsal gireceğim. Bu arkadaşa sanatsal gireceğim. Ne oldu lan? Ne yapabileceksin? <laughs> Yani sirenden ne oldu? Türk polisi lan bu. Bildiğin Türk polisi yani. Bazen trafikte denk geliyor yani. Kırmızıda uzun süre beklerseniz bir tanesi arka sıralardan siren çalıştırıyor. Ya da sivillerde var.
Yani sireni koyunca ne olacak? Burada bir mucize mi olacak? Ya bak beni tahrik ediyor. Yani motor yine cortluyor. Lan belanı mı istiyorsun? Neredesin sen? Ha? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Bunlar nedir böyle sürekli Alman markalara biniyorlar? Oo, Şahbatur. Ne yapıyorsun lan? Abi, bu oyun nasıl bir oyun? Sürekli bug mı var bu oyunda? Birden onu... Abi biz bilirsin kutsal görevlere her zaman yardımcı oluruz yani. Bak sana yol açtım. Bak siren çala çala buradan gidebilirsin işte o. Hop hadi bakalım hadi. Hadi devam et buradan. Devam et. Abi biz herhalde aksi yedik. Ne oldu lan? Dur sana bir daha yol açayım. Kamuya hizmet abicim bizimki. Hadi. Hadi hadi. Gitsene kardeşim. Siren yapıyordun lan az önce. Neyse. Efendi efendi burada bekleyin. Abiniz size yol açacak. Seni tabii ki de... Oha. Kardeşim bu ne lan böyle? Yani oraya yapıştırdılar mı seni? Sana koyuyorum masa sallanıyor, kamera sallanıyor ama arabada milim kıpırdama yok. Polis kardeşler ne yapmış ona bakalım. Oo, anarası çok başarılı. Artık diyor ki benden vazgeç. Bak zeki adam bak. U yaptı kaçıyor buradan. Yine çok eğlendim. Kırsallarda koşmak vardı seninle ama arabanın her yerinden ses geliyor. Kapalıymış. Adamlar bu saatte kapalıymış. Bak şimdi. Patronun arabası mı? Kimin arabası? Çok güzel.
Motor arızası şu an %52'de. Büyük ihtimalle çalışmayacak. Çalıştı lan. Ama akslarda problem var. Dönüşleri çok zor alıyor. Vites geçişlerinde de problem olmaya başladı. Yani bir tanesi gelip dorseyi çekmemiş. Bak, siren yapan kardeşler de orada. Hadi bakalım. Adam bizi Allah'ımızdan yemişe döndürdü be. Arkadaşlar bence bu kadar stres atmak yeterli. Her zaman olduğu gibi efendi efendi görev yapmaya çalışırken beni yoldan çıkardılar. Sinirlendirdiler. Ben de hakkını verdim. Bak, korna yapıyor. Beni geri tam videoyu kapatacakken adam beni sinirlendiriyor yani. Neyse. Başka videolarda görüşmek üzere.